Burası Pitbull Türkiye, Pitbull'ların as grubu. Evladın hastalığa yakalanınca bas durumu. İlk tavsiye veteriner, kendinden çözümlerle. Evlatların farkı yoktur hiçbir zaman özünden. Baskısıyla basmasıyla, sahibini korumasıyla, insanlara sadakati, çocuklara sevgisiyle. Pitbull'lar hep bizimle ve de halkın tepkisiyle. Yasak bir gün kalkacak sahiplerin desteğiyle. Pitbull'lar sahipten mağdursa noksanıdır. İnsanların katili değil, çocukların dostlarıdır. Staffları polisuyla, A P T cinsiyle. Bazı satıcılar var ki dikkat edin sinsiyse. Alım satım grubu bir de bilgilerin paylaşımı. Evlatların resimleri sorunlarla paylaşılır. Adeta bir kardeş gibi üyelerle kaynaşılır. Temizlik zamanı gelir, grup sessiz ay başıdır. Pitbull Türkiye bir grup değil aile gibi.
Haydi.
Buraya girip anlarsın Pitbull'un tüm alemini.
Haydi.
Yorumlarda gelip araştır daha derini. Her dosta kapımız açık, kullanın bu hanemizi. Üreticiler ekmek için grubumuzda ticarette. Çoluk çocuğa satayım olmaz, alırlar tek şikayette. Uğraşır durursunuz zabıtaya izah etmek. Evladını bile alırlar bir belge ikamesi. Pitbull Türkiye, Pitbull'dan ibaret külliye. Grubun adını yaz günlüğe. Kan sıçramasın önlüye. Beslemeden eleştirme, pitbulllar can dostu. Bir tehlike anında adeta bir kaskondur. Eve girmeye çalışan bir hırsızsa yakalarsa tas doldur, kaçırırsa nasıl olur?
Hadi.
Sahibini mi ısırmış görün hali artık. Kötü köpek hiç doğmadı, kötü sahip vardı. Araştırıp öğrenin, kalmamanız gerek cahil, gruba girip öğrenin. Doğru bilgi vererek bari söylediğim gibi. Grup değil biz bir aileyiz. Pitbulllar daha temiz, pitbull'dur gayemiz, pitbull'dur sahnemiz, pitbulllar rast gelir.
Hadi.
Pitbull Türkiye, burası bizim hanemiz.
Hadi.
İlik nakdi verenlere hediyemiz bir yavru var. Her bağış bir yaşam demek. Ne kaybedeceksin kalk ulan, hiç değilse kan ver. Kurtarırsın belki hayat, kim bilir. Verdiğin kan hayat olur belki sana. Görüyorsunuz aileden farkı yok bu grubumuzun. Gerekirse aç kalırız, evlatları kuru kurusu içirmeyiz, anladın mı? Bizim sevgi pitbull aşkı, ne kadar sahip varsa sesleniyorum, dik dur artık.
Bak bir tanesi burada.
Pitbull Türkiye, Pitbull'ların as grubu. Evladın hastalığa yakalanınca bas durumu. İlk tavsiye veteriner, kendinden çözümlerle. Evlatların farkı yoktur hiçbir zaman özünden. Askısıyla basmasıyla, sahibini korumasıyla, insanlara sadakati, çocuklara sevgisiyle.
Haydi. Haydi. Hadi.
Pitbull'lar hep bizimle ve de halkın tepkisiyle.
Hadi.
Yasak bir gün kalkacak sahiplerin isteğiyle. Pitbull'lar sahipten mağdursa noksanıdır. İnsanların katili değil çocukların dostlarıdır. Staffları polisiyle, A P T cinsiyle. Bazı satıcılar var ki dikkat edin sinsiyse. Alım satım grubu bir de bilgilerin paylaşımı.
Haydi.
Evlatların resimleri sorunlarla paylaşılır. Adeta bir kardeş gibi üyelerle kaynaşılır. Temizlik zamanı gelir, grup sessiz aybaşıdır. Pitbull Türkiye bir grup değil aile gibi. Buraya girip anlarsın Pitbull'un tüm alemini. Yorumlara da girip göz at, araştır daha derini. Her dosta kapımız açık, kullanın bu hanemizi. Üreticiler ekmek için grubumuzda ticarette. Çoluk çocuğa satım olmaz, alırlar tek şikayette. Uğraşır durursunuz zabıtaya izah etmek. Evladını bile alırlar bir belge ikamete. Pitbull Türkiye, Pitbull'dan ibaret külliye. Grubun adını yaz günlüğe.
Gel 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 gel.
Kan sıçramasın önlüğe.
Haydi.
Beslemeden eleştirme, pitbulllar can dostu.
He?
Bir tehlike anında.
Al köpeği.